Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinize merhaba. Uzaktan eğitim yaptığımız şu süreçte bilgisayarlı muhasebe dersi için en uygun programın web tabanlı olan, internet üzerinden çalışan Luca programı olduğu hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Bizim de uzaktan internet üzerinden öğrencilerimizle Luca programını işleyebilmemiz, bu programı gösterebilmemiz için baştan sona neler yapmamız gerektiği konusunda size bir takım bilgiler vereceğim. Şimdi luca nokta com nokta tr yazıp sisteme giriş yaptıktan sonra bizlere tanımlanmış olan üye numarası, kullanıcı adı ve parolayla sisteme giriş yapıyoruz. Buradan Luca Mali Müşavir paketini seçiyorum. Önce kendimiz için bir işletme tanımlayıp daha sonra öğrencilerimiz için işletme tanımlaması ve kullanıcı tanımlaması yapacağız. Yönetici sekmesi müşteri işlemlerinin altında müşteri girişiyle başlıyoruz. İkinci sınıf bir işletme açılışı yapacağız. Önce ikinci sınıf bir işletme ve işletme defteri kayıtları, sonrasında birinci sınıfa geçip birinci sınıf ve Luca Net'teki ön muhasebe modülleriyle devam edeceğiz. Sıralamamız bu şekilde olacak. Kısa adına şöyle deneme yazıyorum. Buraya deneme ticaret işletmesi yazıyorum. Vergi numarası, herhangi bir vergi numarasını seçtim. Vergi dairesi, herhangi bir vergi dairesini seçiyorum. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi kuruluş tarihine yazıyorum. Herhangi bir faaliyet kodunu seçiyorum. Tek tek aramıyorum. A'dan Z'ye kadar faaliyet kodları yer alıyor. Seçtim herhangi bir tanesini. Sicil numarası, mesleki teşekkül üye numarası ve oda sicil numarası kendime göre yazdım ve kaydediyorum. Kaydettikten sonra dönem açmam gerekiyor. Dönemi seçiyorum ve yeniyi tıklıyorum. iki bin yirmiyi seçiyorum. bir bir iki bin yirmide kurduk işletmemizi. Şimdi de birinci ve ikinci sınıf ayrımını yapıyorum. İkinci sınıfı işaretledim. İşletme defterinin önünde onay bıraktıktan sonra kaydet diyorum. Kaydettim. Sağ üst köşeden açmış olduğum örnek ticaret işletmesini bulup bu işletmeme giriş yapacağım.
Şu denemeydi. Deneme tamam dedim. Şimdi kendime açmış olduğum ikinci sınıf işletme içerisindeyim. Aynı yolu izleyerek yönetici müşteri işlemleri müşteri girişi diyerek öğrencilerimize yönelik ayrı ayrı ikinci sınıf işletme tanımlaması yapıyoruz. Sonrasında bu öğrenciler için yönetici, kullanıcı işlemleri, kullanıcı girişini seçmek suretiyle öğrencilerimize Luca Mali Müşavir paketine girerken aynı bizim üye numaramız ile girecekler tabii ki, ama onun altında hangi kullanıcı adı ve parolayı kullanacaklarının tespitini biz buradan yapıyoruz. Örneğin kullanıcı adına on bir A alt tire okul numarasını yazdık. Adını ve soyadını yazdık çocuğun. Türden yetkiliyi işaretledik ve iki ayrı yere parola belirliyoruz. Sonrasında kaydediyoruz. Öğrencimiz giriş yaparken bizim belirlemiş olduğumuz bu kullanıcı adı ve parola ile giriş yaparak işletme defteri kayıtlarına başlayacak. Bu şekilde tüm öğrencilerimiz için önce müşteri işlemleri müşteri girişi ile ikinci sınıf bir işletme açılışı yapıyoruz. Sonrasında da kullanıcı işlemleri kullanıcı girişi ile öğrencilerimize ayrı ayrı kullanıcı ismi ve parolası tanımlamak, parolayı tanımlamak suretiyle öğrencilerimizin programa giriş yapabilmelerine olanak sağlamış oluyoruz. Tabii ki öğrencilerimiz girdikten sonra burada kendi kullanıcı isimlerini görecekler. Bu şekilde giriş yapmak suretiyle kullanıcı işlem, kullanıcı girişi dediğim, yani müşteri işlemlerinde açmış olduğumuz ikinci sınıf firma ismini görecekler. Ve bu şekilde giriş yapmak suretiyle tüm öğrencilerimizi burada liste halinde görebiliyoruz. Biz admin olduğumuz için istediğimiz firmaya giriş yapma hakkımız tabii ki bizim söz konusu ama öğrenciler birbirlerinin işletmelerine giriş yapamayacaklar. Biz tüm firmaları liste halinde burada görmekteyiz. Bu şekilde öğrencilerimize oluşturduğumuz tanımlamalar sonrasında ikinci sınıf işletme defteri kayıtlarına başlayabiliriz. Bundan sonraki dersimizde İşletme defteri kayıtları ve işletme hesap özetinin alınması suretiyle ikinci sınıf bir işletmenin gelir ve gider kayıtlarından bahsedeceğim. Öncelikle bu işlemlerin öğrenciler için yapılması gerekiyor ki kayıtlara başlayabilelim. Görüşmek üzere.